İhtisas komisyonlarınca hazırlanan raporların okunması ve
Yalova İl Genel Meclisi kent genelindeki tarihi yapıların gün yüzüne çıkarılması için çalışma başlattı.
Şenköy köyü sınırları içerisinde bulunan Yaren Baba Türbesi ile ilimiz Çiftlikköy ilçesi Sahil Mahallesi'nde Başkent 1 sitesi alanında bulunan Roma su yapısının Kara Kilise'nin kültür varlığı olarak tescil edilmesi işlemlerinin yapılması, yanı sıra Termal ilçesi sınırları içerisinde bulunan tarihi Fransız evi, Altınova ilçesi sınırları içerisinde bulunan tarihi Hersekzade Ahmet Paşa Camii Külliyesi içerisinde yer alan tarihi hamam ile Çınarcık su kemerleri olmak üzere ilimizde bulunan tarihi kültür varlıklarının ortaya çıkarılarak önem ve öncelik sırasına göre röleve projelerinin hazırlatılması, söz konusu tarihi eserlerin öncelik ve ödenek durumuna göre restore edilerek kültür mirasımıza kazandırılması.
Meclis, Yalova'da bulunan tescilli ya da tarihi kayıtlarda yer alan somut kültür varlıklarının tespit edilerek önem ve öncelik sırasına göre röleve ve restore edilmesi için düğmeye bastı.
Arkadaşlar tabi bu restorasyon, tarihi eserlerle ilgili çalışmalar çok uzun vadeye yayılan çalışmalar. Hızlıca gündeminizi alırsanız siz de işbirliği protokolü yapıp mesafe alalım. Çünkü Karakilise hani risk var, yıkılma tehlikesi var. Orada biraz hızlı hareket etmemiz lazım.
Meclis çalışmalar kapsamında Elmalık köyünde olduğu tahmin edilen Yalova Kağıthanesi'nin yeniden ihyası için ilave bulgu ve belgelerin elde edilmesi için çalışacak. Alınan karar çerçevesinde Altınova'da tarihi hamam, Çınarcık'ta Yaren Baba Türbesi, Çiftlikköy'de Kara Kilise, Termal'de Fransız Evi, Fevziye Köyü'nde de Hacı Muratlar Mescidi'nin turizme kazandırılması sağlanacak.
Buna biliyorsunuz.